Aşık, yakalandığını fark edince hoşlanmadı. Elini kocanın yüzüne götürüp, sevgilisine yaklaşmaya devam etti. Nemli ve boğucu bir yaz gecesiydi İstanbul'da. Mehmet yatağında uzanmış, bir türlü uykuya dalamıyordu. Düşünceler kafasında fırtına gibi dönüyordu. Ona huzur vermiyordu. Tavana bakıyor, sokak lambalarının duvarlarda oluşturduğu gölgeleri izliyordu. Her gölge, sanki ona alayla bakan bir silüet gibiydi. Yanında, eşi Sibel sakince uyuyordu. Onun huzurlu yüzü, Mehmet'in içindeki çalkantıyla tamamen zıttı. Bu, yeni bir şey değildi. Mehmet, evliliklerinin ilk aylarında kendini hayatının zirvesinde hissetmişti. Öyle bir mutluluktu ki bu, ciğerlerini bile dolduramayacak kadar yoğun. Ama zamanla bu aşk değişmeye başlamıştı. Eskiden hayranlık duyduğu şeyler, takıntıya dönüşmüştü. Sibel her işine gittiğinde ya da yeni bir iş arkadaşından bahsettiğinde, Mehmet'in kalbinde bir şeyler sıkışıyordu. Onu daha dikkatle izlemeye başlamıştı. Sibel'in sokaktaki herhangi bir adama attığı masum bir bakış bile Mehmet'in kanını kaynatıyordu. Bunu kendine açıklamak zorundaydı. Flört ediyor diye düşünüyordu ya da daha kötüsü, beni aldatıyor. Bu düşünceler, keskin bıçaklar gibi kafasında dolaşıyor ve onu aşık bir adamdan kıskançlıkla zehirlenmiş birine dönüştürüyordu. Bir gece, dayanamayacak hale geldiğinde Sibel'le yüzleşti. Salonda oturmuşlardı. Mehmet, Sibel'in elini tuttu ve titrek, alçak bir sesle sordu. "Beni aldatıyorsun, değil mi?" Sibel şaşkınlıkla baktı. Bir an için hiçbir şey diyemedi. Sonra, Mehmet'in kulaklarında yankılanan acı bir kahkaha attı. "Aldatmak mı? Ne demek istiyorsun, Mehmet?" Sanki gerçekten anlamamış gibiydi. Ancak Mehmet, öfkeyle doldu. Sibel'in cevabını, onu dikkatinden uzaklaştırmaya çalışan ezberlenmiş bir bahane olarak görüyordu. "Rol yapmana gerek yok. Her şeyi biliyorum. Her şeyi görüyorum." Bu sözler, aylarca içinde biriken zehirli bir itiraf gibi döküldü dudaklarından. Sibel, şok içinde bir adım geri çekildi. Karşısında bir yabancı varmış gibi hissetti. İkisi de bir süre sessiz kaldı. Sibel, açıklamaya çalıştı. Ona olan sevgisini tekrar tekrar dile getirdi. Ama söylediği hiçbir şey, Mehmet'in içindeki şüphe bulutunu dağıtmıyordu. Mehmet, değişmeye başlamıştı. Yavaş yavaş, düşüncelerinin kölesi haline geliyordu. Sibel'e karşı neredeyse saplantılı bir bağlılık geliştirmişti.
Onu mutlu etmek için her şeyi yapıyor. Sürekli onayını arıyordu. Ama derinlerde, ona asla tam anlamıyla güvenmiyordu. İçten içe inanıyordu ki, kendini küçülterek, ona mutlak bir bağlılık göstererek Sibel'i yanında tutabilirdi. Evde Sibel'i sürekli takip eder olmuştu. Onun en ufak bir sevgi gösterisine muhtaçtı. Ancak, Sibel bir an bile gözden kaybolduğunda, karanlık düşünceler çok daha güçlü bir şekilde geri dönüyordu. Mehmet, arkadaşlarından uzaklaşmaya başladı. Kendini izole etti. Onların da Sibel'in ilgisini çalmaya çalışan bir komplonun parçası olduklarına inanıyordu. Bir gece, çaresizlik içinde yatağında fısıldadı. "Senin kölenim, Sibel. Senin sessiz kölen." Bu sözler, karanlık odanın içinde yankılandığında garip bir rahatlama hissetti. Sanki sonunda, hayatının amacını bulmuştu. Bir aşık değil, bir hizmetkar, sadık ve sessiz bir bekçi. Yanında Sibel uyuyordu. Mehmet ise uykusuz gözlerle onun huzur içinde uyuyuşunu izliyordu. Ama o gece bir şey farklıydı. Göğsüne çöken ağırlık artık dayanılmaz bir hal almıştı. Karanlık düşüncelerle boğulmuş bir halde, aniden kalkmaya karar verdi. Derin bir nefes aldı. Sessizce giyindi ve evden çıktı. Boş sokaklarda yürümeye başladı. Sanki peşindeki hayaletlerden kaçmaya çalışıyordu. Saatler geçti. Ufukta güneş kendini göstermeye başladığında eve geri döndü. Hem fiziksel hem de duygusal olarak tükenmiş bir halde içeriye adım attı. Sibel'in uyanmış ve onun yokluğundan endişe etmiş olmasını umuyordu. Ama ev, derin bir sessizliğe bürünmüştü. Bu sessizlik, Mehmet'in içine bir ürperti saldı. Merdivenleri sessizce çıktı. İçinde bir karışım. Hem merak hem korku. Odaya yaklaştığında, boğuk bir ses duydu. Kalbi duracak gibi oldu. Duraksadı. Nefesini tuttu ve dinledi. Bir kahkaha, bir fısıltı. Bu sesler ne kadar inkar etmeye çalışsa da gerçeğin ağırlığı gibi üzerine çöküyordu. Bir anlık öfkeyle kapıyı hızla itti. Gözleri, gördüğü manzara karşısında dehşetle büyüdü. Mehmet, kendi yatağında Sibel'in başka bir adamla iç içe olduğunu gördüğünde taş kesilmiş gibi kaldı. Bedenini hareket ettiremiyor. Zihni ise çığlık çığlığa bağırıyordu. Gördüğü sahne, onu alt üst etmişti. O sırada Sibel'in sevgilisi Mehmet'i fark etti. Ama yaptığı hiçbir şeyi bırakmadan, başını hafifçe kaldırıp ona küçümseyici ve neredeyse acıyan bir bakış attı. "Çık git buradan," diye mırıldandı adam, soğuk ve umursamaz bir emirle. Sanki Mehmet, odada istenmeyen bir hizmetkardan başka bir şey değildi. Mehmet olduğu yerde donup kalmıştı. Yüzü, şok ve utanç içinde katılaşmış bir maskeye dönmüştü. Ardından, adam aniden elini kaldırdı ve Mehmet'in yüzüne sert bir tokat indirdi. Tokat, odada yankılanırken Mehmet geri sendeledi.
Yanağındaki acıyı hissetti ama onu asıl yaralayan bu fiziksel darbe değildi. Kalbini asıl delip geçen şey, Sibel'in elleri başka bir adamdayken gördüğü o görüntüydü. Sibel, Mehmet'in varlığını hiç umursamıyordu. Sessizdi. Ne bir özür ne bir açıklama. O sessizlik, Mehmet için en ağır darbeydi. Sibel'in sessizliği, ona en korktuğu gerçeği fısıldıyordu. Mehmet, Sibel için yalnızca bir gölge, bir hiçti. Mehmet, o an tamamen yalnız olduğunu anladı. Onun tüm sevgisi, saplantısı, körü körüne bağlılığı boşunaydı. Kalbinde tarifsiz bir acıyla odayı terk etti. Her adımı bir ton ağırlığında. Yüzü hala tokadın iziyle yanıyordu. Ama o izden daha derin olan yara, ruhunun içinde kanıyordu. Merdivenlerden indi. Gözleri boşluğa dalmıştı. Kendi evinde bir yabancı gibi hissediyordu. Saatler geçti ve Mehmet, eve geri dönmek için cesaretini topladı. Ama gördüklerinin ağırlığı hala omuzlarında bir yük gibi duruyordu. Eve adımını attığında, içerideki sessizlik ağır bir bulut gibi üzerindeydi. Merdivenleri tekrar tırmanmaya başladı. Her basamak, kendi zayıflığının sessiz bir yargısı gibiydi. Yatak odasına yaklaştığında kapının hafifçe aralık olduğunu gördü. İçeriden bir adam çıktı. Yüzünde memnun bir gülümseme, sırtında kibirli bir tavır vardı. Adam, Mehmet'e alaycı bir bakış attı ve soğuk bir şekilde, "İşimiz bitti. Artık senin olabilir," dedi. Bu sözler, Mehmet'in ruhuna bir hançer gibi saplandı. O anda, gördüklerinin gerçekliğini inkar edemedi. Sibel ise yatakta, dağınık çarşafların arasında yatıyordu. Odada hala yabancı adamın kokusu dolaşıyordu. Sibel, yorgun ve ilgisiz bir ifadeyle Mehmet'e baktı. Onun varlığı, o an tamamen önemsizdi. Mehmet'in içinde karmaşık bir duygu dalgası kabardı. Utanç, öfke ama en çok da onu hala kaybetmek istemeyen bir özlem. Gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Titreyerek Sibel'in yanına yaklaştı ve kontrolsüz bir şekilde dizlerinin üstüne çöktü. "Ne olur, Sibel," diye fısıldadı. Sesi hıçkırıklarla titrerken. "Beni bırakma. Onun bıraktığı izi hissetmeme izin ver. Seni hala seviyorum. Ne olur." Bu sözler, odada yankılanan bir ağıt gibiydi. Mehmet, Sibel'den ne beklediğini bilmiyordu. Belki bir merhamet kırıntısı, belki de açık bir ret. Ama Sibel, kayıtsız bir ifadeyle ona baktı. Ne bir pişmanlık ne de bir acıma belirtisi gösteriyordu. Mehmet, son bir teslimiyet anında yatağa uzandı. Yanında uzanırken, Sibel'den bir yakınlık arıyordu. Ama bulduğu şey, sadece boşluktu. O an, sevginin bir illüzyon olduğunu, yalnızca kendi kafasında yaşattığını fark etti. Utanç, arzu, acı, bunların hepsi, kendini yok eden bir döngünün parçalarıydı.
Ve Mehmet bu döngüden kaçmayı bir türlü başaramıyordu.